Sevgili gençler merhaba. 10'da 10 yapmaya hazırsanız başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İzmir'in turistik yerlerinden değildir demiş. Arkadaşlar Efes biliyorsunuz Selçuk ilçesinde İzmir'in. Selçuk Şirince İzmir'in zaten Selçuk diye bir ilçesi var. Çeşme ve Bergama'da İzmir'in ilçeleri. Fakat arkadaşlar Kuşadası biliyorsunuz Aydın'ın ilçesi. Dolayısıyla cevabımız ne diyoruz? Bursa diyoruz. İkinci soruya geçiyorum arkadaşlar. Pamukkale ülkemizde hangi doğal güzelliğiyle tanınır? Arkadaşlar Pamukkale deyince hepimizin aklına bembeyaz kar gibi travertenleri gelir. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. 3 nolu soruya geçiyoruz arkadaşlar. Uludağ ülkemizde kış sporlarının yapıldığı bir dağımızdır. Buna göre Uludağ'ın aşağıdaki illerimizden hangisinin turizm etkinliklerine katkısı vardır demiş. Arkadaşlar Uludağ bildiğiniz gibi Bursa'da yer alıyor. Sevgili arkadaşlar Türkiye'nin önemli kış kayak turizm merkezlerinden bir tanesidir. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. 4'teyiz. Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan kral başları ve heykelleriyle tanınan turizm faaliyetlerine katkıda bulunan Nemrut Dağı aşağıdakilerimizden hangisinde yer alır? Arkadaşlar Nemrut Dağı bu üzerinde Tümülüs'ün bulunduğu arkadaşlar Nemrut Dağımız Adıyaman'da yer alıyor. Üzerinde Komagene Krallığı'na ait heykeller var. Çok güzel arkadaşlar bir alan, bilginiz olsun. 5 nolu soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi Gaziantep'in özelliklerinden değildir demiş. Güneyde Kilis ve Suriye ile çevrilidir. Doğru arkadaşlar. Rumkale belki yani Zeugma Gaziantep'tedir. Evet gençler. Hatta Zeugma Mozaik Müzesi var bildiğiniz gibi. Kentsel nüfus kırsal nüfustan fazladır. Evet. Sevgili arkadaşlar Güneydoğu'da gelişmiş kentlerden bir tanesidir. Dicle Nehri içinden geçer demiş. Arkadaşlar burada Dicle Nehri biliyorsunuz Diyarbakır dolaylarında, yani Gaziantep Güneydoğu'nun batı kısmında, Dicle ise doğu kısmındadır. Cevabımız D'dir diyoruz arkadaşlar. 1921 yılında Gazilik unvanı verilmiştir demiş. Arkadaşlar biliyorsunuz işte Antep'te Gazi unvanı verilmiştir. Devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıdaki verilen illerimizden hangisiyle ilgili özellik yoktur demiş. Dünyanın en derin ikinci kanyonu olan Valla Kanyonu diyor arkadaşlar. Valla Kanyonu Kastamonu'da gençler. Bir gitti. Ünlü düşünce adamı ve şair olan Mevlana'nın türbesi buradadır. Mevlana deyince arkadaşlar tabii hoşgörü aklımıza geliyor. Tabii ki de Konya gençler aklımıza geliyor. İşlenebilir lüle taşı yalnızca bu ilden çıkarılır. Lüle taşı arkadaşlar Eskişehir'in simgesi bildiğiniz gibi. Tarsus, Anamur, Silifke gibi ilçeleri bulunur demiş. Arkadaşlar Mersin'den bahsediliyor. Burada Muğla ile ilgili cevap yok. Cevabımız C arkadaşlar. Devam ediyoruz gençler. 7'deyiz.
Yalova 1960 yılında küçük bir kasaba iken 1995 yılında il merkezi olmuştur. Yalova'nın il merkezi olmasından sonra yaşanan değişimlerden hangisi diğerlerine göre daha az olur diyor. Ortalama yağış miktarı demiş. Arkadaşlar bakın doğal özellikler ister il olsun ister ilçe. Yani kasaba iken ilçe ya da belde olması sonrası yağış miktarı artmaz. Daha az olur dediği için cevabımız arkadaşlar nedir diyoruz? A diyoruz. Evet. Yukarıda Hindistan'la ilgili gazete haberine göre sokak çocuklarının suça bulaşma oranının artmasına neden olan faktör aşağıdakilerden hangisidir demiş. Soruyu okuyoruz arkadaşlar yukarıdaki bilgiyi. Dünyanın yüzölçümü olarak 7. büyük ve nüfus olarak 2. kalabalık ülkesi olan Hindistan Cumhuriyeti, ekonomik büyümedeki hızlanmayla birlikte gelişmekte olan ülkelerin en hızlı büyüyen ülkelerden biri haline gelmiştir. Bu durum zengin ve fakir arasında büyük fark oluşturmuştur. Hindistan'da nüfusun %22'si açlık sınırının altında yaşamaktadır. İşsizlik nedeniyle köyden kente göçün artması, şehir hayatının çekiciliği, yüksek doğum oranları ve siyasi irade eksikliği nedeniyle Hindistan şu anda dünyanın en fazla sokak çocuğuna sahip ülkedir. Bu durum Hindistan'da sokak çocuklarının suça bulaşma oranlarını da artırmaktadır diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada hangisidir demişti. Hızlı kentleşme, cinsiyet durumu, bebek ölümü oranlarının düşmesi, nüfusun yaş yapısı, nüfusun eğitim durumu demiş. Arkadaşlar buradaki temel sorun hızlı kentleşme ve kırsal alandan kente göç gibi duruyor arkadaşlar. Bakın köyden kente göçün artması diyor burada. Yani cevabımız gençler Adana olacak. Kontrolsüz ve hızlı bir büyüme yaşamış Hindistan. 9'dayız arkadaşlar. Rafting yatak eğimi fazla olan akarsu üzerinde botlarla yapılan bir su sporudur. Aşağıdaki akarsulardan hangisi rafting turizmi için uygun değildir diyor. Gençler hızlı ve coşkulu akan akarsular rafting için uygundur. Çoruh böyledir. Manavgat böyledir. Göksu ve Köprüçay böyledir gençler. Fakat Ergene Çayı Trakya'da arkadaşlar oldukça ağır ve sakin akmaktadır. Rafting gibi hareketli bir spor için uygun değildir.